Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi oyunu oynuyoruz. Oyun adı Zombi Tsunami. Yanımda da Elif var. Elif arkadaşlara merhaba de. Sesi oynuyor. Ben de onu oynuyordum daha demin. Onun da videosunu atacağım.
Evet arkadaşlar, ben de onu söyleyecektim işte.
Şimdi şuna bir girelim tekrar oyuna. Bu ne lan? Asistan, ben seni istemiyorum. Arkadaşlar bu arada internet yok. Yani diğer biraz sonra yayınlayacağım bu videoyu.
dokuz bin oldu kadar.
Yani dedim yayınlamadan önce bir çekeyim dedim. Sonra yayınlarım dedim. Onun için çekiyorum bu videoyu. Her zaten internetsiz oyun. Yükleyebilirsiniz. Traffic Racer'da internetsiz oyun. Ne oldu Elif?
Kaç lira var haberin var mı? on iki bin yedi yüz dört.
Kaç lira? on iki bin yedi yüz dört mü? Lan ben oyunda otuz iki bin beş yüz liraya gittim Honda aldım.
Honda aldım.
Sen hayırdır oğlum otuz iki bin beş yüz liraya ben. Bir de bir de üstüne üstelik on beş binim var.
Bana ne?
on altı bin liram var.
Bana ne?
He sana ne? Allah. Şu kadını da yiyelim.
Bu oyunu bana oynatıyordu. Hemen yanıyordum. Arkadaşlar kuş böyle e, karakterden C
Arkadaşlar şu an bir saniye bir vereyim. Arkadaşlar şey diyor galiba, şu hani uçan kuş var ya, o kuş bize yüzde elli şansa e, hak veriyor. Yani iki tane yüzde elli şansa zombi gönderiyor ölünce. Ha, belki gönderir, görürsünüz.
göndermezse de göndermezse de onu görürüz.
Aynen.
Görürsünüz arkadaşlar göndermezse.
Göndermezse zaten bayağı bir oynarım.
Söyleme, sürpriz olsun.
Aynen. Göreceksin zaten iki tane ekstra zombi verecek.
Yani vermezse görürler.
Aynen ama yüzde elli şansa.
Evet.
Bazen veriyor bazen vermiyor. Bu arada arkadaşlar bakın, şeylerin yanında sayı yazıyor. Bunu eskiden çok kişi oynuyordu. Mesela bak diyelim araba var ya, arabanın üstünde dört sayısı yazıyor. dört sayısı da şey yani dört tane zombiyle bu arabayı kırabilirsin. Bak bunda sekiz yazıyor. Ama biz altı kişiyiz. sekiz tane zombi lazım bize. Şimdi dörde düştük.
Son hızla gidiyorum ben şu an.
Bakın şu an beş olduk. Aha özel güç. Ne olacağız? Aha ayı olduk. Arkadaşlar artık ayıyız. Bombaya, bombayı patlatsak bile hiçbir zombimiz ölmüyor. Normalde bomba patlatırsak bak araba bile kırabiliriz böyle. Hiçbir şey yapamıyorlar. Bak bunu da kırdım tekte. Şu an hiçbir şey bize yapamaz. Hiçbir şey bize bir şey yapamaz. Allah artık yapabilir. Sadece aşağı düşmememiz lazım onda. Üç kişi kaldık. Elif çok hızlandı, bir baksana.
Uçağa bak.
Baksana nasıl koşuyor zombi deli gibi.
Ben kaçıyordum, haberin var mı?
Hayır ya. Hadi kuş yüzde elli şans ver. Ya vermedi ya.
İşte arkadaşlar sürprizi gördünüz mü?
Evet arkadaşlar kuş böyle eğer
Dişlerini çıkararak yürüyor.
arkadaşlar eğer böyle şey olmazsa böyle dişlerini çıkartıyor, bize gülüyor böyle ee diye gülüyor.
Arkadaşlar demin onu oynuyorduk Anıl'la beraber, yukarıda oynuyorduk.
Evet arkadaşlar.
Anıl'a öyle yaptı, Anıl <laughs> şaşkınlık içindeydi.
Aynen ya, salak gibi gülüyor arkadaşlar şans vermeyin.
Bari üzülsün, neden gülüyor? Değil mi?
Aynen. Sonuçta kendi sahibi ölmüş bir de gülüyor.
<laughs> Yani on üç bin oldum.
Neyse arkadaşlar ben kendimi yere düşüreyim. Bakın kuş yüzde elli şans verecek mi? Versene videoyu bitireyim. Ya gene vermedi ya. Bir de hı hı diyor. Gülünce hı hı.
Kaşlar da ortaya çıkıyor bir de.
E ya hı hı diye gülüyor.
Ee,
Tekrar oyna diyelim.
Anıl herhalde kuş şans verene kadar oynayacak.
Aynen. Kuş şans verene kadar oynayacağım.
Artık aynen de, demeyi unut.
Ya gene vermedi ya. Hı hı diye gülüyor, vermiyor.
Ne?
Tekrar oyna. Direkt öldüreceğim gene kendimi. Hadi ver lan yüzde elli şans. Ama bakın verdi. İki tane melek geldi yukarıdan. Bakın iki zombim oldu. Sarı gözlü ve turuncu gözlü.
Bakayım.
Neyse arkadaşlar şimdi kendimi öldüreyim. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve seviliyorsunuz.
Bay bay.